iki bin on sekizden bir günde değiliz, iki bin yirmi beşteyiz fakat Khabib'le McGregor arasındaki rekabet, hiç bitmeyen sonsuz rekabet devam ediyor. Uzun süre sonra ilk defa karşılıklı atışma bayağı hararetli bir şekilde yapıldı. Çünkü uzun zamandır sadece tek taraflı laf sokmalar veya paylaşımlar yapılıyordu. Ama dün itibariyle iki isim de çok sert bir şekilde Twitter'dan atıştılar ve biz de bugün neler oldu, neden olaylar buraya geldi, nasıl bu tartışma çıktı hepsini anlatacağız. Gerçi aralarında bir tartışma çıkması için çok bir sebebe gerek yok ama bu sefer dikkat çekici ilginç olaylar var. Hadi gelin anlatalım diyorum ama öncesinde bana destek olmak isterseniz kanala abone olup videoyu beğenip bir de yorum yapabilirsiniz diyorum ve sizleri daha fazla bekletmeden hemen videoya geçiyorum. Evet, olaylar nasıl başladı? Khabib Nurmagomedov geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklamayla Telegram üzerinden Dağıstan'ın simgesi olan papaka şapkasını, biliyorsunuz aktif dövüştüğü zamanlarda tartıya, işte bu seremoni tartısına onunla çıkardı. Maç sonu röportajlarında takardı. Yendiği zaman onları takardı zaten, her namağlup olduğu için her zaman galibiyet sonunda o şapkayı takardı ve maçın önünde bir simge olarak bunu kullanırdı. Bu Dağıstan'ın kültürünün bir simgesi aslında. Khabib Nurmagomedov bunu dijital bir formda N F T şeklinde Telegram üzerinden satacağını duyurdu. Daha doğrusu Telegram bunu satacak, marka yüzü olarak da Khabib'i kullanıyor gibi bir durum var orada. Öyle, öyle bir işbirliği var. Tabii ki de orada satıştan pay alacak Khabib vesaire. Bunlar işin tabii ki de business ayrı kısmı. Burada ilk tepki çeken şey şuydu. Khabib Nurmagomedov yaptığı tanıtımda şu cümleyi kullandı. Bu bana babamdan miras kaldı. Ben de şimdi size aktarıyorum. Artık bunu Telegram'dan satın alabilirsiniz. Bu tanıtım cümlesinin ardından bu tweetin altındaki tepkiler oldukça çoğaldı. Çünkü ölmüş babasını bir reklamda kullanması ve bu mottoyu seçmesi gerçekten birazcık böyle Khabib'in aslında yaptıklarına tam uymuyor gibiydi. Tabii hayranları bununla ilgili çok net eleştiriler yaptılar tweetin altında ve Khabib bunlara çok cevap vermedi. Daha sonrasında satış gerçekleşti ve dört nokta üç milyon dolarlık bir gelir elde etti bu işbirliğinden. Fakat satışlar gerçekleşti ve olay bittikten hemen sonra bu bahsi geçen tweet'i sildi Khabib Nurmagomedov. Yani burada kişisel bir yorum, gerçekten ChatGPT'ye bile aslında bir reklam mottosu yazdırsa, yani elli tane cümleyle bundan farklı cümleler bulabilirdi. Fakat buradaki cümle biraz gerçekten çiğ durmuş diyebilirim. Yani burada yaptığı yanlış şöyle, e, tabii ki de Telegram'la işbirliği yapılabilir, yapabilir vesaire ama buradaki garip duran şey işte vefat etmiş bir kişi üzerinden bunu bu şekilde aktarması birazcık açıkçası garip duruyor. Yani seversiniz sevmezsiniz, orası ayrı bir şey ama burada garip duran bir iş var diyebilirim. Yani reklam mottosu daha farklı seçilebilirdi ya da onun bu şekilde bunu kabul etmesi bana da garip geldi. Çünkü bu değerlerine çok sahip çıkan, bunları çok önemseyen birinin bu şekilde bir mottoyla yola çıkması bence çok doğru değil. Tabii ki de bu benim kişisel yorumum. Siz şöyle de diyebilirsiniz. Hayır, Kullanabilir. Sonuçta babasından miras kalmış. Bunu kullanmaktan kendisi bir sakınca duymuyorsa bizim için de problem yoktur. Biz yanlış bulmuyoruz. Tabii ki de bu sizin kendi yorumunuz. Bunu da söyleyebilirsiniz. Yorumlarda da fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Daha sonrasında ne oldu? Conor McGregor bildiğiniz gibi sosyal medyaya bir ara vermişti ve Meksika'da tedavi gördüğünü açıklayıp sosyal medyaya geri döndü daha sonrasında bu açıklama tweetiyle. Şunu söyleyelim. Meksika'da ne tedavisi gördü? Burada özel kimyasallarla, bitkiselden oluşturulmuş kimyasallarla beynin bağımlılık noktasındaki reseptörleri resetleyecek bir tedavi görülüyor. Bu çok pahalı ve çok fazla doktor kontrolünde yapılan, sizi böyle bir yetmiş iki saat kadar, seksen saat kadar doktor kontrolünde neredeyse bilinciniz çok farklı yerlere kaymış şekilde yapılan bir tedavi. Meksika'da özel bir tesiste yapılıyor. Tabii ki de bu zenginler için oluşturulmuş bir tedavi yöntemi. Conor da bunu kullanarak bağımlılıklarından kurtulduğunu ve iyi bir şekilde maçlı, maçına hazırlanıp iyi bir şekilde hazırlık kampı geçirip Beyaz Saray'da dövüşmek istediğini açıkladı. Sık sık da idman videosu paylaşıyor. Fakat olayların sarpa sardığı noktada Conor'ın sosyal medyayla dönüşüyle başladı ve özellikle Khabib'in tweet'i silmesinin ardından Conor şöyle bir tweet attı. İyi adam Khabib'in babasının adını ve Dağıstan kültürünü kullanarak hayranlarını dolandırıp bir sürü dijital N F T'yi yangından mal kaçırır gibi satmış olması ve sonra da tüm içerikleri sildikten sonra hayranlarını parasız bırakmış olması mümkün olamaz. İyi bir adam böyle bir şey yapmaz yazdı. Daha sonrasında ise babasının adına yazık, tam bir leke, gerçekten inanılmaz. Hayranları babasını ve ülkesini, kültürünü kullanarak dolandırmak. Bu kadar düşük bir davranış olamaz. Father's Plan artık Father's Scam oldu. Yani scam dolandırıcılık tarzında bir çevirebiliriz. Gerçekten çok üzücü. Bunun tam tersine İslam Mac'in kendi babasını onurlandırmasını görmek harikaydı. Çifte dünya şampiyonluğunu, kemerlerini babasının omzuna koyup çifte dünya şampiyonlarının babası çok yok demesi tam anlamıyla gerçek şeklinde bir tweet attı. Bu iki tweet oldukça etkileşim aldı. Ben Khabib'in aslında cevap vereceğini çok beklemiyordum. Fakat daha sonra direkt olarak Khabib direkt o tweetin altına bir yanıt bıraktı. Sen tam bir yalancısın. Adımı karalamak için her zaman uğraşacaksın. O gece yerle bir olduktan sonra bile bunu deneyeceksin ama asla başaramayacaksın. Evet, iyi insanlar böyle şeyler yapmaz. Gerçek zamanlı değerli olan arkadaşların ve ailenle paylaşabileceğin özel dijital hediyeler oluşturmazlar. Dağıstan halkının gelenek ve kültürünü simgeleyen papaka şeklinde hediyeler. İster beğen, ister beğenme. Bu gelenekler ve kültür dünyada yavaş yavaş yayılmaya devam ediyor. Ve bu hediyeleri yalnızca dünyanın en iyi mesajlaşma platformu olan Telegram'da bulabilirsin. Abi şimdi bu tweette gene bir sıkıntı var. Yani burada da bir kişisel yorum katmak zorundayım. Ya burada Conor'a yanıt verirken sonunu şu şekilde bitirmek çok mantıksız geliyor bana. Ve bu hediyeleri yalnızca dünyanın en iyi mesajlaşma platformu olan Telegram'da bulabilirsin. Ya abi niye böyle bitiriyorsun bu tweet'i? Yani burada adama bir hani sen yalancısın, cartsın, curtsun, racon kesiyorsun. Sonra gidip altına diyorsun ki reklam yapıyorsun yani böyle ne bileyim Truman Show'dan bir sahne gibi. Ee, ya da şöyle daha iyi açıklayayım. Ya Polat Alemdar tam birine racon keserken durup bir anda üstümdeki X marka takım elbiseyi de şuradan alabilirsiniz falan gibi ekrana dönüp böyle bir şey yapması ya çok garip yani ve burada atılan tweette de en çok garipsenen şey bu oldu. Bu tweetin altına girip gerçekten okuyabilirsiniz. Yani neden böyle bir şey yaptı onu anlamadım. Yani reklamla bitirmese çok güzel aslında derlemiş. İşte bizim kültürümüz yayılıyor, ben de ona yardımcı oluyorum vesaire, bunları söyleyebilir. Ama üstüne gidip böyle bir şey atması ya bir tık garip. Gerçekten bunu sevin ya da sevmeyin ama kabul etmek lazım yani. Bu tweetin altı böyle bitmemeliydi. Neyse, daha sonra Conor bu gönderiyi sildi gerçi ama Habib'e bir yanıt daha attı. Hayranlarının bu kadar çok parasına mal olan bu hediyeleri satmak için babanın vefatını kullanmandan dolayı derhal özür dilemen lazım. Ayrıca bir şeyi satmak onun hediye olmadığı anlamına gelir. Düşük I Q'lu mağara adamı dedi Habib'e. Bu hediye anlamının tam tersidir diyor. Yani hediye satılmaz. Yani orada öyle bir şey söylemiş ve vefat etmiş babanı kullanarak insanları dolandırıyorsun. Yazık dedi. Daha sonra bu tweet'i sildi ama tabii ki de tweet her yerde dolaşıma devam etti. Bunun yanında tabii ki de Khabib burada da devam etti. Durmadı. Yanıtlamalar devam ediyor. Savaş devam ediyor adeta. Dağıstan'daki rehabilitasyon merkezinde tedavi ettiğim elli altı eski uyuşturucu bağımlısı var. Dağıstan'a gel Conor. Burada seninle ilgilenirler. Meksika'nın sana pek faydası olmamış gördüğüm kadarıyla dedi. Ve buradaki yanıttan sonra tabii ki Conor durur mu? Dillon Danis'in böyle bu tweetten biraz önce attığı bir detayı alıntılayarak bir ekran görüntüsü paylaşarak Habib'in hesabının açıldığı yeri gösterdi. Biliyorsunuz artık Twitter'da şöyle bir özellik var. Hesaba tıkladığınızda hesabın nerede olduğu veya nereden açıldığı veya ilk nerede kullanılmaya başlandığı gibi özellikler gözüküyor. Burada da detay olarak kalsın. Conor bu ekran görüntüsünü paylaşıp şunu söyledi. Orada kimi göreceğim? Çünkü kesinlikle sen olmayacaksın. Yalanlarınla beni kandıramazsın. Vergi kaçıran, kaçak yaşayan bir dolandırıcısın. Zavallı ailen dua ediyorum. Sürekli yalanların için dua ediyorum. Dua ediyorum, dua ediyorum, dua ediyorum yazmış. Sen ise yalan söylemeye devam ediyorsun. Dürüst olmalısın çünkü Allah her şeyi bilir diye tamamlamış Conor tweet'in altını. Bunun ardından Khabib daha fazla cevap vermedi Conor McGregor'a ve Twitter'daki savaş sona erdi. Ali Abdülaziz bir tweet attı. Hani işte Conor artık bunu aşman lazım. Khabib seni bitirdi, mahvetti gibisinden bir tweet attı. Fakat olay buradan sonra duruldu. Conor birkaç tane daha tweet attı, sildi, attı, sildi. İşte ben de papakalardan bir tane aldım falan gibisinden espriler yaptı. Fakat bu olayda hani hangi taraf haklı derseniz tabii ki de şunu söylemem lazım bir kere başta. Conor McGregor'ın çok yakın zamanda muhatap olduğu davalar zaten onun imajını yeterince yerle bir etti. Yani burada bir akıl alınacak veya işte dürüstlük, doğruluk e, dersi alınacak bir insan değil. Orası ayrı. Fakat diğer tarafta da reklamın yapılış şekli bence gerçekten çok ilginç. Yani bu şekilde bir cümle seçilmesi bana da çok doğru gelmedi. Onun yanında bir de bu işlem yapıldıktan hemen sonra bu tweetlerin hepsinin silinmesi o da ilginç. Yani niye böyle bir şey silersin? Daha sonrasında gerçi olayın hasılatıyla, ciroyla veya nasıl yapıldığıyla alakalı Khabib bir tweet attı. Bunu da bence Conor'ın attığı tweetlerden sonra birazcık böyle ortalığı, e, ortalık bulanınca onu temizlemek adına da atmış olabilir. Fakat burada dediğim gibi iki tarafta da haklılık olan yerler var ama tabii dediğim ya yani Conor Asla doğruluk veya dürüstlük timsali olan biri değil, bunu biliyoruz. Fakat Khabib tarafında da ya bence reklamın cümlesi yanlış yani. Bu kadar basit. Yani bu adamın ne kadar iyi olduğundan, nereden, şuradan buradan değil yani. Ya bence yanlış bir cümle seçilmiş ve ardından gelinen süreç de yanlış. Çok iyi para kazanmış, orası ayrı yani. Hayrını görsün, bereketini görsün. Yani dört buçuk milyon dolar, kimileri dört diyor, kimileri dört nokta üç diyor, dört nokta dört diyen var. Yani iki şekilde de söyleniyor ama çok iyi bir para kazanmış. Ee, bu maçın, bu maçın diyorum, özür dilerim. Bu rekabetin bir maça dönüşmesi de şöyle internette çok konuşuldu. Beyaz Saray'da keşke bir rövanş yapsalar. Beyaz Saray'ın ana maçına böyle bir maç yapılsa, böyle bir rövanş yapılsa. Hangisinin ne kadar form durumunun kötü olduğu veya ne durumda oldukları bile önemli değil. Yeter ki o kafesin içinde bir rövanş yapsalar M M A dünya çapında büyük bir patlama yapar, bir patlama daha yapar. Çünkü en büyük patlamayı belki de onların maçında yapmıştı. Fakat Beyaz Saray'ın bahçesinde yapılacak bu premium eventte Khabib'le Conor'ın bir rövanş yapması inanılmaz olur. Çok ütopik, kesinlikle olmayacaktır bence. Ama böyle bir ihtimal, bu iki ismin atışması, sadece Twitter'dan karşılıklı yanıtlaşmaları bile nasıl bir etkileşim alanı yaratıyor görüyorsunuz. Gerçekten U F C'nin en büyük iki yıldızı birbirini match up ettiğiniz zaman, yani en büyük geliri, en büyük hype'ı, en büyük etkileşim alanını yaratan iki yıldızı diyelim. Sizlerin de yorumunu merak ediyorum. Siz ne diyorsunuz bu konu hakkında? Lütfen bizlerle paylaşın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. U F C ile kalın, M M A ile kalın.